Ceviz adam şip şap şop, burnu uzun lü lü lü, kaşları keman gıy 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 gıy, saçları rüzgar vu vu vu, karnı davul güm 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 güm, bize güler ha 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 hayt. Ceviz adam gitti vah vah vah, fındık adam şip şap şop, burnu upuzun lü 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 lü, kaşları keman gıy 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 gıy, saçları rüzgar vu vu vu, karnı davul güm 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 güm, bize güler ha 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 hayt.
Fındık adam gitti vah vah vah, fıstık adam şip şap şop.
Burnu upuzun lü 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 lü, kaşları keman gıy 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 gıy, saçları rüzgar vu vu vu, karnı davul güm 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 güm, bize güler ha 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 hayt.
Fıstık adam gitti vah vah vah, badem adam şip şap şop.
Burnu upuzun lü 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 lü, kaşları keman gıy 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 gıy, saçları rüzgar vu vu vu, karnı davul güm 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 güm, bize güler ha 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 hayt.
Badem adam gitti vah vah.
Ceviz adam şip şap şop, burnu uzun lü lü lü, kaşları keman gıy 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 gıy, saçları rüzgar vu vu vu, karnı davul güm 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 güm, bize güler ha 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 hayt. Ceviz adam gitti vah vah vah, fındık adam şip şap şop, burnu upuzun lü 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 lü, kaşları keman gıy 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 gıy, saçları rüzgar vu vu vu, karnı davul güm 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 güm, bize güler ha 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 hayt.
Fındık adam gitti vah vah vah, fıstık adam şip şap şop.
Burnu upuzun lü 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 lü, kaşları keman gıy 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 gıy, saçları rüzgar vu vu vu, karnı davul güm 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 güm, bize güler ha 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 hayt.
Fıstık adam gitti vah vah vah, badem adam şip şap şop.
Burnu upuzun lü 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 lü, kaşları keman gıy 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 gıy, saçları rüzgar vu vu vu, karnı davul güm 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 güm, bize güler ha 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 hayt.
Badem adam gitti vah vah.
Ceviz adam şip şap şop, burnu uzun lü lü lü, kaşları keman gıy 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 gıy, saçları rüzgar vu vu vu, karnı davul güm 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 güm, bize güler ha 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 hayt. Ceviz adam gitti vah vah vah, fındık adam şip şap şop, burnu upuzun lü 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 lü, kaşları keman gıy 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 gıy, saçları rüzgar vu vu vu, karnı davul güm.
Güm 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 güm. Bize güler ha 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 hayt.
Fındık adam gitti vah vah vah. Fıstık adam şip şap şop.
Burnu upuzun lü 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 lü. Kaşları keman gıy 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 gıy. Saçları rüzgar vu vu vu. Karnı davul güm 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 güm. Bize güler ha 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 hayt.
Fıstık adam gitti vah vah vah. Badem adam şip şap şop.
Burnu upuzun lü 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 lü. Kaşları keman gıy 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 gıy. Saçları rüzgar vu vu vu. Karnı davul güm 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 güm. Bize güler ha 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 hayt.
Badem adam gitti vah vah.
Cevizadam şip şap şop. Burnu upuzun lü lü lü. Kaşları keman gıy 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 gıy. Saçları rüzgar vu vu vu. Karnı davul güm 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 güm. Bize güler ha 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 hayt. Cevizadam gitti vah vah vah. Fındık adam şip şap şop. Burnu upuzun lü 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 lü. Kaşları keman gıy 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 gıy. Saçları rüzgar vu vu vu. Karnı davul güm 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 güm. Bize güler ha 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 hayt.
Fındık adam gitti vah vah vah. Fıstık adam şip şap şop.
Burnu upuzun lü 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 lü. Kaşları keman gıy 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 gıy. Saçları rüzgar vu vu vu. Karnı davul güm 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 güm. Bize güler ha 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 hayt.
Fıstık adam gitti vah vah vah. Badem adam şip şap şop.
Burnu upuzun lü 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 lü. Kaşları keman gıy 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 gıy. Saçları rüzgar vu vu vu. Karnı davul güm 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 güm. Bize güler ha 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 hayt.
Badem adam gitti vah vah.
Cevizadam şip şap şop. Burnu upuzun lü lü lü. Kaşları keman gıy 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 gıy. Saçları rüzgar vu vu vu. Karnı davul güm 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 güm. Bize güler ha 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 hayt. Cevizadam gitti vah vah vah. Fındık adam şip şap şop. Burnu upuzun lü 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 lü. Kaşları keman gıy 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 gıy. Saçları rüzgar vu vu vu. Karnı davul güm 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 güm. Bize güler ha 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 hayt.
Fındık adam gitti vah vah vah. Fıstık adam şip şap şop.
Burnu upuzun lü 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 lü. Kaşları keman gıy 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 gıy. Saçları rüzgar vu vu vu. Karnı davul güm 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 güm. Bize güler ha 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 hayt.
Fıstık adam gitti vah vah vah. Badem adam şip şap şop.
Burnu upuzun lü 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 lü. Kaşları keman gıy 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 gıy. Saçları rüzgar vu vu vu. Karnı davul güm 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 güm. Bize güler ha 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 hayt.
Badem adam gitti vah vah.
Ceviz adam şip şap şop, burnu uzun lü lü lü, kaşları keman gıy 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 gıy, saçları rüzgar vu vu vu, karnı davul güm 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 güm. Bize güler ha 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 hayt. Ceviz adam gitti vah vah vah, fındık adam şip şap şop, burnu upuzun lü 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 lü, kaşları keman gıy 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 gıy, saçları rüzgar vu vu vu, karnı davul güm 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 güm. Bize güler ha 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 hayt.
Fındık adam gitti vah vah vah, fıstık adam şip şap şop.
Burnu upuzun lü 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 lü, kaşları keman gıy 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 gıy, saçları rüzgar vu vu vu, karnı davul güm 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 güm. Bize güler ha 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 hayt.
Fıstık adam gitti vah vah vah, badem adam şip şap şop.
Burnu upuzun lü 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 lü, kaşları keman gıy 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 gıy, saçları rüzgar vu vu vu, karnı davul güm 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 güm. Bize güler ha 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 hayt.
Badem adam gitti vah vah.
Ceviz adam şip şap şop, burnu uzun lü lü lü, kaşları keman gıy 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 gıy, saçları rüzgar vu vu vu, karnı davul güm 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 güm. Bize güler ha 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 hayt. Ceviz adam gitti vah vah vah, fındık adam şip şap şop, burnu upuzun lü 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 lü, kaşları keman gıy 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 gıy, saçları rüzgar vu vu vu, karnı davul güm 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 güm. Bize güler ha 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 hayt.
Fındık adam gitti vah vah vah, fıstık adam şip şap şop.
Burnu upuzun lü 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 lü, kaşları keman gıy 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 gıy, saçları rüzgar vu vu vu, karnı davul güm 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 güm. Bize güler ha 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 hayt.
Fıstık adam gitti vah vah vah, badem adam şip şap şop.
Burnu upuzun lü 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 lü, kaşları keman gıy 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 gıy, saçları rüzgar vu vu vu, karnı davul güm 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 güm. Bize güler ha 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 hayt.
Badem adam gitti vah vah.